Merhaba gençler, DershaneBurada'ya hoş geldiniz. Ben Özkan Hoca. Bugün sizlerle The Internet yani 5. ünitenin konu anlatımını yapacağız. 5. ünite dedik, artık senenin yarı konusuna gelmiş olduk. Bundan sonrası artık yokuş aşağı değil mi? 10. üniteden zaten çok fazla bir şey çıkmıyor. Daha böyle büyük diyebileceğimiz. Bununla beraber artık 5 ünite kalmış oluyor. Şunu da bir yapalım. Hadi başlayalım bakalım ne varmış içinde. Şimdi bu ünite LGS kapsamında the internet yani internetle alakalı şeyler olması gerekiyor. Ama TEOG döneminde bu ünitenin adı Technologies'di. Yani teknolojiydi. Teknolojiyle ilgili yani eski konseptle ilgili soru gelebilir. <clears throat> Ayrıca interneti ilgilendiren teknolojik cihazların da ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. Bununla ilgili soru gelebiliyor. Yani bu konunun kapsamında. Bakacağız. <clears throat> Herhangi bir eşleştirme değil, ne olduklarına bakacağız. Printer bildiğiniz printer, speaker gençler hoparlör, webcam, keyboard klavye, mouse yani fare, system unit kasa, bilgisayar kasasına system unit diyoruz. <clears throat> Wireless modem kablosuz modem, headphone kulaklık, DVD disk ya da CD ya da CD de diyebilirler buna. Sadece DVD de diyebilirler. <clears throat> Böyle bir şey gördüğünüz zaman CD ya da DVD olduğunu, yani CD ya da DVD dendiği zaman bundan bahsedildiğini bilin. Mobile phone cep telefonu, smartphone diye de söyleyebilir. USB flash drive zaten biliyorsunuz. USB zaten buna USB diyoruz. Tablet zaten siz de buna tablet diyorsunuz. Teknolojik cihazların zaten Türkçe ya da her ülke diline alırken genelde evrensel kullanılışına alır. <clears throat> Şimdi esas geldik bizim için çok önemli kelimelere. Bu kelimeler teknoloji yani internetle ilgili metinlerin içinde çok çok kullanılıyor gençler. Register, kayıt olmak. Kelime videomuzda da zaten bunların hepsi var. Birer cümle içinde kullanılmış hali. Bunları hatırlatmak için koydum. Download, indirmek. İndirmek çok önemli. İndirmek nasıl bir şey oluyor peki? İndirmek şu. <clears throat> İnternet sitesindeki herhangi bir yerdeki bir dosyayı bilgisayarınıza kopyaladığınız zaman, bilgisayarınıza aldığınız zaman bu indirmek oluyor. Bir de bunun tersi var gençler. Upload. Diyelim ki elinizde bir dosya var. Bunu internet sitesine yüklemek istiyorsunuz. İşte o yaptığınız yükleme işlemine upload deniyor. Aklınızda kalsın. Log in. Log in giriş yapmak. Yani kullanıcı adınızı ve şifrenizi giriyorsunuz ve giriş yapıyorsunuz. Önemli. Attachment. Bunu daha önce de kelime videosunda onun sorularında da tekrar tekrar söyledim. Yine söyleyeyim. Attachment bir mail ile, mail dediğin şey normalde yazı kısmına mail diyoruz. Yazı kısmından sonra eğer ki bir dosya gönderecekseniz bu bir ses dosyası olabilir, PDF olabilir, JPEG resim olabilir, herhangi bir şey olabilir. Bu göndereceğiniz dosya attachment deniyor o dosyaya, ek dosya. <clears throat> Eklenti deniyor. Daha doğrusu comment, comment zaten yorum biliyorsunuzdur siz de. Devam ettim. Şimdi bu ünitede ne var gençler? Browser, social media sites, search engine. Bunların ne olduğunu biliyor olmamız gerekiyor. Neden? Çünkü bu üniteyle ilgili verilen metinlerin içinde bunlar geçiyor. <clears throat> Şimdi inceleyelim. Browser. Gençler, browser dediğiniz şey Türkçe'de tarayıcı olarak kullanıyoruz biz bunun ismini. Browser dediğimiz bilgisayarınızda ya da telefonunuzda herhangi bir cihazınızda kullandığınız Google Chrome uygulama, oradaki programdan bahsediyorum. Mozilla Firefox yine bilgisayarın içindeki programdan bahsediyorum. Opera, Safari, bunlar bilgisayarınızın içinde hani çift tıklayıp mesela bilgisayarda, telefonunuz ya da tabletinizde de tek bastığınız zaman açılan sayfadan bahsediyorum. O programın adı, onlar browser türü programlar. Onlara browser diyoruz. Şimdi geldik. Social media site. Social media site, sosyal medya siteleri. Bunun içine sosyal medyaya Instagram girer, Facebook girer, Twitter girer. Ama mesela sosyal medya sitesine mesela WhatsApp girmez. WhatsApp bir uygulamadır. Konuşma uygulaması. Discord mesela girmez. Snapchat girmez. Sosyal medya değildir. Arkadaşlarınıza ekleyip konuştuğunuz bir uygulamadır. <clears throat> YouTube mesela. YouTube bir video paylaşım sitesidir. Sosyal medya sitesi değildir. Search Engine'e geldik. Search Engine'in ne olduğuna. Search Engine arama motoru gençler. Mesela Google Chrome'unuzu ya da Mozilla'nızı açtınız. İlk açılan sayfa çoğunuzda ne oluyor? Google oluyor. Bu Google'da aratabildiğiniz, bir şey aratabildiğiniz sayfa arama motorudur. Google.com bir search engine, yani arama motorudur. Ama Google Chrome bir browser'dır, tarayıcı. Bunlar ikisi farklı şeyler. Onlar sadece işte ikisi de Google şirketinin ürünü olduğu için beraber çok kullanılıyorlar. İsimleri de birinde Google Chrome, diğeri Google, isimleri de aynı olduğu için aynıymış gibi düşünülebiliyor. Hayır değiller. Farklı ürünler bunlar. Yandex mesela, Yandex.com'du galiba onun şeyi. Ne oluyor? Burada da bir şeyler arayabiliyorsunuz. Böyle Bing var mesela kullanabileceğiniz ya da Yahoo var. Burada bir şeyler aratabiliyorsunuz. Bilgi ya da resim, herhangi bir şey. Bunlara da search engine, yani arama motoru deniyor. <clears throat> Adverbs of frequency, sıklık zarfları gençler, bunlar da çok çok kullanılıyor. Şu tablo ya ekran görüntüsü alın ya da aşağıda PDF'i indirin, size kalsın. Ara ara gözünüzde olsun bu ne demek istediğini. Eğer ki karıştırıyorsanız, ne demek istediğini anlamıyorsanız, always her zaman, usually genellikle, frequently sıklıkla, often bu da sıklıkla anlamında genelde kullanılıyor. Zaten often ve frequently arasında neredeyse fark yok. Sometimes bazen, bak bu farklı mesela. Sometimes ile often bu farklı kullanılır. Ama frequently ile often sizin için, sizin seviyenizdeki metinler için söylüyorum, bir fark gösterilmez. Sometimes bazen, occasionally Bazenden daha az olduğu için bu da önemli. Ama seldom'la rarely genelde bunlar da aynı neredeyse kabul edilir. Sizin metinleriniz için konuşuyorum. Tabii ki normalde anlamları farklı. Farklı şekilde kullanılıyorlar tabii ki. Ama sizin metinleriniz için aynı kabul ediliyor. Never, asla, bu da ayrı bir şey. Hepsinden always, usually, yani tek tek biz bunları ayrı ayrı göreceksek tekrar bir işaretleyelim. Bu tek başına, tek başına, şu ikisi aynı kabul edebilir. Tek başına, tek başına, aynı kabul edebilir, tek başına. Bunları ayrı ayrı bir bilmeniz gerekebilir. Önemli. Nasıl kullanıyorum? Mesela I always go to school mesela. I always go to school. Yazımın kötülüğünün kusuruna bakmayın. Şimdi always dediğim zaman buraya her zaman dedim. Ben her zaman okula giderim. Ben bunu değiştirdiğim zaman buradaki sıklık zarfını always yerine mesela ne diyebilirim? Often. I often go to school. Ben sıklıkla okula giderim şeklinde dönüştürmüş oluyorum. Nerede kullanılıyormuş? Yani kurallı cümlelerde özne ve fiilin arasında kullanılıyormuş sıklık zarfı. Devam ettim. <clears throat> Bir eylemin ne sıklıkla yapıldığını öğrenmek için how often soru kalıbı kullanılıyor. Bunlara şu cevaplar veriliyor gençler. Bilmek gerekiyor çünkü diyalog doldurmada çok işimize yarıyor bunların ne olduğunu bilmek. Once bir kere, twice iki kere, three times. Mesela ne diyebiliriz? Once a week dediğim zaman haftada bir kere demiş oluyorum. Ya da once a day, günde bir kere demiş oluyorum. Once a month, ayda bir kere demiş oluyorum. Mesela twice a week, haftada iki kere. Twice a day, günde iki kere. Three times mesela. Four times. Bundan sonrası times ile söyleniyor. Mesela four times, birleşik değil ayrı, birleşik gibi yazdım, kusura bakmayın. Four times a day mesela günde dört kere. Four times a week, haftada dört kere. Yani once ve twice'tan sonrası sadece bunlar özel. Bu bir kere anlamında. Şuraya da yazayım, görün. Bir kere, iki kere. Bundan sonrası normal şekilde yazılıyor. Four, five diye devam ediyor. Every day, her gün, every ya da every diğerleriyle de kullanılıyor. Every month, her ay, every year, her yıl. On weekends, on weekdays mesela hafta içleri, on weekends, hafta sonları bu şekilde de söyleyebilir. In the mornings ne sıklıkla yapıyorsun? In the mornings, every morning falan diye söylüyor. In the mornings akşamları ya da in the mornings sabahları şeklinde cevap verebilir bunlara. Şimdi En başta öğrendiğimiz kelimeleri ve kelime videosunda öğrendiğimiz kelimeleri bir şu uygulamada bir uygulayalım. Burada ne var? Doğru kelimeyi yuvarlak içine almamız gerekiyor. Bir tanesi doğru, biri yanlış. Bakalım. My father thinks I'm an internet blah blah because I spend 10 hours a day on the net. Benim babam benim bir internet bir şeyi olduğumu düşünüyor. Bunlardan birini seçeceğiz. Çünkü ben günde 10 saat internette takılıyorum demiş. Günde 10 saat internette takılıyorsa internet neyi olur? İnternet bağımlısı olur değil mi? Addict'i işaretleriz o zaman. Browser zaten bir insan internet browser'ı, internet tarayıcısı olabilir mi? Olamaz. Devam. You have to blah blah your password and username to finish your registration. Registration neydi? Kayıt demekti. Kaydını bitirmen için kullanıcı adını ve şifreni bir şey yapmalısın. Ne yapmalısın? Paylaşırsan olur mu? Kullanıcı adıyla şifre paylaşılır mı? Hiçbir ortamda paylaşmayın gençler. Kimseye paylaşmayın. Paylaşma olmaz. Ne olur? Kullanıcı adını ve şifreni onaylaman gerekir ki kaydı tamamlayabilesin. Devam. I want to blah blah famous films and videos from the web pages. Ben istiyorum web sayfalarından ünlü filmler ve videoları ne yapmayı, bu videoları çevrim dışı olmayı dersem olur mu? Olmaz. İndirmek istiyorum dersem olur mu? İşte olur. Download'u seçeceğiz o yüzden. Devam. We are blah blah for 3 hours because there was a problem on my web browser. Çünkü demiş, because benim web tarayıcımda bir problem vardı diyor. Bir problem vardı. Şimdi internet tarayıcında bir problem varsa 3 saat boyunca ne olursun? Çevrim içi mi, çevrim dışı mı? Çevrim dışı olursun değil mi? İnternete bağlanamıyorsan çevrim dışısındır. O zaman offline olması gerekiyor. 5. My blah blah doesn't work well. Benim bir şeyim iyi çalışmıyor. There is a problem with the internet connection. İnternet bağlantısında bir problem var demiş. İnternet bağlantısında problem varsa çalışmayan nedir? Ne olabilir? Ya da printer mı, modem mi? Modem tabii ki. O yüzden modemi seçeceğiz. 6. Bakalım buna da. My sister usually blah blah photos on social networks. Benim kız kardeşim sosyal medyada genellikle fotoğrafları bir şey yaparmış. Fotoğrafları ne yapabiliriz biz? Paylaşırız değil mi? O yüzden shares olması gerekiyor. Fotoğrafları dinleyemeyiz çünkü diğeri de listen. Geçtim. <clears throat> Bu ünitede nelerimiz var? Bir şeyleri kabul etme ve reddetme kalıpları var. Friendship ünitesinde de aynı şekilde vardı bunlarda. Şöyle bir hemen göz gezdirelim. Evet, çok isterim demiş mesela. Harika olur demiş. That sounds great. Kulağa çok hoş geliyor. I guess I'm free. Ben tahminime göre boşum diyor. Free hem bedava demek hem de boş anlamına geliyor. I'm free dediği zaman ben boşum, özgürüm, yapacak bir şeyim yok anlamına geliyor. Sure, tabii ki, of course, tabii ki anlamına geliyor. Yes, I will.
Tabii ki olacak, yapacağım gibi bir anlama gelebilir. Ne sorulduğuna göre değişir. That's a great idea. Mesela şu great yerine ne koyabilir? Good'u da koyabilir, fun'ı da koyabilir. That's a great idea. Bu çok güzel bir fikir. Idea fikir demek. Bu çok iyi bir fikir. Good derse fun, bu çok eğlenceli bir fikir demiş olur. Bunlar hep kabul etme ifadeleri. I have no plan. Benim bir planım yok. No'yu görür görmez demeyin. Ya bu olumsuz mu? Hayır değil. I have no plan. Planım yok. Yani boştayım demiş oluyor. Why not? Neden olmasın? Neden olmasın da direkt olarak kabul etme olarak kabul ediyoruz gençler. Devam ettim. Refusing, reddetme. Reddetme ifadelerini şöyle bir hatırlayalım bakalım. I am sorry but I can't. Üzgünüm ama yapamam diyor. I'd like to but I can't. Çok isterim ama olmaz demiş. No thanks, hayır olmaz. Thanks but. Ha, teşekkürler fakat. Böyle dediyse teşekkürler fakat ha. Fakat zaten Türkçe'de de İngilizce'de aynı şekilde çalışıyor. Cümlenin önce gelen cümle olumluysa devamında olumsuz gelecek. Belli ki gelen cümle olumsuzsa devamında arada but ya da ama varsa devamında olumlu gelecek belli ki. Burada thanks olumlu bir şey, sonra but gelmiş. Ondan sonra demek ki olumsuz bir şey gelecek. Teşekkürler ama olmaz gibi. I am busy. Ben meşgulüm. Cümlenin olumsuz olmasına gerek yok. Anlamına da bakmamız lazım gençler. Hemen bu cümle olumsuz, hemen hayır. Thanks anyway. Yine de teşekkürler demiş. Bu da önemli. Çünkü teşekkürler var. Devamında anyway demiş. Yine de teşekkürler. Bu hayır demek. Reddetme. Burada gördüğünüz her şey reddetme gençler. Aman. Maybe some other time. Belki başka zaman demiş. I am not free. Boş değilim. I have an important blah blah. Çok önemli bir şeyim var. Buraya bir şey yazacak. Mesela meeting yazabilir, değil mi? Meeting. Çok önemli bir toplantım var demiş. Olur. Maybe later. Belki daha sonra demiş. No matter. Asla olmaz. Bu da olumsuz gençler, reddediyor. I have other plans. Başka planlarım var. Bir tane daha var. Bunu aslında şimdi bunu şurada göstermem gerekiyor. Kabul etmede I can't refuse. Bunu reddedemem demek. Bu kabul etmedir gençler. Genelde bunu çok soruyorlar. Bunu kelime oyunu çok yapıyorlar. Lütfen dikkat edin. Bu kabul etmedir. Burada gördüğünüz her şey kabul etmeydi. Burada gördüğünüz her şey de reddetme. Hepsi de tamamdır. Devam. Bahane üretme. Make excuse. Soru köklerinde bazen görebiliyoruz. Aşağıdakilerden hangisi reddetmiş ama bahanesini de vermiştir. Hani refused and make the excuse. Hani hem reddetmiş hem de bahanesini söylemiş. Make excuse diye böyle gördüğü excuse kelimesini gördüğünüz zaman ha yanında bahanesi de olması lazım demeniz gerekiyor. With no excuse derse, no başında olursa demek ki bahanesiz şekilde reddetme olacak anlamına gelir. Hemen bakalım. I have to study, mesela çalışmam lazım. Büyük annem, büyük babamı ziyaret edeceğim. İşte iyi hissetmiyorum. Benim favori filmim ya da programım var televizyonda.
Kuzenim yarın geliyor. O akşam meşgulüm. Evde kalmam gerekiyor. Yapacak işlerim var ya da önemli bir sınavım var. Yarın, bunlar bahane sunmuş. Böyle bu şekilde bahaneler test sorularını zaten çokça görüyorsunuzdur. Tam olarak aynılarını bile görebilirsiniz. Bunlara bahane diyoruz. Gençler, excuse diyoruz. Soru kökünde gördüğünüz zaman unutmayın. Birkaç tane soru çözelim bu üniteyle ilgili. Bakalım <clears throat> nasıl sorular soruyorlarmış. Hemen bakalım şurada ne demiş. If you want to be safe online. Eğer online olduğunuzda güvende olmak istiyorsanız you should, yapmanız gereken şey. Şimdi ne demiş aşağıda? Which option best completes the sentences? Aşağıdakilerden hangisi cümleyi tamamlar? Biz şimdi yukarıda internette güvenlikle ilgili şeyler okuyacağız ve <clears throat> öğrendiklerimizi ne yapacağız? Aşağıdaki şıklarla eşleştireceğiz. Bakalım. Don't post any personal information online like your address, email or phone number. Şurayı okudum. Ne diyor? Kişisel bilgilerinizi online olarak paylaşmayın diyor. Adresiniz, e-mailiniz ya da telefon numaranız gibi demiş. Şurada çünkü diyor ki tips for staying safe online. Online olduğunuzda internette yani güvende olmak başlıklı bir şey bu. Devam ediyorum şuradan. Create strong passwords. They should be difficult to guess. Zor şifreler üretin diyor. Tahmin etmesi zor olsun. <clears throat> Use safe websites for online shopping. Güvenli siteler kullanın diyor. Şey yapmak için, alışveriş yapmak için de bilmediğiniz, hiç kullanılmayan sitelerden alışveriş yapmayın diyor. Don't meet with people you have met online. İnternette tanıştığınız insanlarla buluşmayın dışarıda diyor. Çünkü ne çıkacağını bilemezsiniz. Şunu da okuyorum en son. Don't open emails or files from people you don't know. Bilmediğiniz insanlardan gelen dosyaları ya da e-mailleri açmayın diyor. Neden? Çünkü herhangi bir bilgisayar virüsü olabilir içinde ya da herhangi bir virüs yazılımı olabilir mailin içindeki ek dosyada. Gelelim bakalım. <clears throat> Yani internette güvende olmak istiyorsanız ne yapmanız gerekiyor cümlesini aşağıdan tamamlayacağız. A'ya bakıyorum. Invite people you met online to your house. İnternette tanıştığınız insanları eve davet edin demiş. Bu olur mu? Hayır, olmaması gerektiğini zaten söylemişti. Hatta şurada şunu A burada diyebiliriz. A'yı orada söylemiş. Create a password such as your birthday. Doğum gününüz gibi bir şifre bulun diyor. Ama doğum gününüz tahmin etmesi çok kolay olur. Böyle bir şifre yapmayın. Burada da B'yi de burada söylemiş hatta. C'ye geldim. Buy things from websites you trust. Güvendiğiniz yerlerden alışveriş yapın diyor. Bu olur. C'yi yukarıda yapmamamız gerektiklerini eşleştirdik ama C burada olur, değil mi? C'nin olduğunu burada söylemişti zaten. Bu olabilir. D'ye bakalım. Tell the place of your school. Okulunuzun adını söyleyin, yerini söyleyin demiş. Bu olur mu? D'de yani şuradaki yerde de bunu yapmamamız gerektiğini söylemişti. O yüzden D'de olmaz, cevabımız Ceyhan olur. <clears throat> Geldik bakalım burada ne diyor? Frank has a new telephone. He wants to join the internet. Frank'in yeni bir telefonu varmış. İnternete girmek istiyormuş. Tamam. Which icon should Frank click? Hangi ikona basmalı demiş. Şimdi baktığımız zaman networks diyor. Ağlar demiş burada. Ağlar yani Wi-Fi simgesi de zaten böyledir değil mi gençler? Ağlara girmesi lazım değil mi? Çünkü neden? İnternete ağlar üzerinden bağlanırız. O yüzden cevabımız Adana olacak. Son sorumuza geldik. Bakalım ne diyor? <clears throat> Complete sentences, cümleyi tamamlayın demiş. In 2019 than they did in 2018. Şimdi 2019'da 2018'e göre daha çok ya da daha az olan bir şeyi bulmamız gerekiyor. Tamam. Şimdi yukarıdan başlıyorum. Ne demiş? People use the internet for different reasons. İnsanlar interneti farklı sebeplerden dolayı kullanır. A research compared what happens on the internet in 60 seconds. Bir araştırma yapılmış. İnternette 60 saniye içinde yapılan şeylerle ilgili herhangi bir 60 saniye seçmişler. The research looked at the years 2018 and 2019. 2018 ve 2019'da yapılmış bu araştırma. Şimdi cümleyi tamamlayacağız. Hemen bakalım. A'da ne diyor? Less people logged in their social media account. Daha az insan sosyal medya hesabına girmiş diyor. 2019'da 2018'e göre. Şimdi 2019'da bakıyorum. Sosyal medya, aha burada işte buldum. Daha az mı insan girmiş 2019'da? Hayır. 2019'da daha çok insan girmiş. Burada less demiş başında, daha az demiş. O yüzden daha az diye bakıyorum. Bu kelime çok önemli. Anlatmıştım niye önemli olduğunu. Şimdi less çünkü daha az demek. Bunu da zaten ilerleyen ünitelerde de üzerinde çokça duracağız. Merak etmeyin. Daha az insan girmiş diyor. Öyle mi? Değil değil mi? 2019'da daha çok insan girmiş. A'yı eledim. A'yla tamamlarsam doğru olmaz. Ne diyor? More people downloaded photos. Downloaded photos. Bakıyorum. Photos var ama uploaded diyor. Upload neydi? Yüklemekti. Download neydi? İndirmekti. Burada fotoğraf yüklemekle ilgili bir şey var mı? Yok. Bu grafiklerde fotoğraf indirmekle ilgili bir şey yok gençler. O yüzden B'yi direkt eledim. Hiç bilgi yok. Ya satın alınan mısır miktarı gibi bir şey. Çünkü burada mısırla ilgili bir şey demiş. Aynı şey. Yani yok. Hiç bilgi yok. C'ye geldim. People watched more videos. 2019'da 2018'den insanlar daha fazla video izlemiş. Bakalım video seen demiş. 4 milyon 300'müş. 2018'de video seen yani görülmüş videolarda 2019'da ne kadarmış? 4,5 milyonmuş. Daha fazla mı? Evet, daha fazla. O yüzden C doğru. D'ye de bakıyorum. People wrote less emails. İnsanlar daha az e-mail yazmış diyor. Hemen bakıyorum. E-mail Daha az e-mail yazmış. 2019'da daha az olması lazım. Burada ne kadar demiş? 188 milyon diyor. Evet. Burada 187 milyon diyor. 2019'da daha mı az? Değil. O yüzden D'yi de eledim. Cevabımız Ceyhan. Evet gençler, sizin için ne yaptık? Bir konu içinde geçebilecek kelimeleri ve kalıpları şöyle bir inceledik. Üzerine de birkaç tane örnek çözdük. Bu soru tipi, son çözdüğüm soru tipi test kitaplarınızda da çokça popülerdir muhtemelen. Çıkabilecek en zor soru tipi de budur arkadaşlar. Bu arada bunu da bilin. Evet gençler, 5. ünite için söyleyebileceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Çalışmaya devam edin. Görüşürüz gençler.